Birinci sebep, mertebe-i rububiyetin hallakiyetini azami derecede zihinlerine sıkıştıramadıklarından.
Mertebe-i rububiyetin hallakiyeti, yani Cenab-ı Hakk'ın mahlukatı halk etmesi ve terbiye etmesi. Bunu bir türlü akılla sıkıştıramıyorlar. Yani alemdeki her şey yaratılsın ve terbiye edilsin. Yani bunda teslimiyet lazım yani. Akıl buna yol bulamıyor. Akıl bunu ihata edemiyor. Çevreleyemiyor. Yani bir anda bir düşün bakayım hele bu alemde inek, sinek, böcek, yerin altı, yerin üstü, denizin dibi. Bütün mahlukatı hem halk etsin hem terbiye etsin.
Bunu akıllarına sığıştıramadığı için her şeyi Allah gibi kabul etmişler ya efendim.
Ha.
Ehli sünnet burada nasıl e, kabul ediyor? Çünkü diyor ya on birinci sözde hazinesinden bir parça açtı. Her şey o olmaz mı o zaman?
Ehli sünnet edebini takındı. Bu terazi, terazinin çekmeyeceği şeyleri yüklemedi. Teslimiyet gösterdi yani. Yani idrak-ı meali bu akla gerekmez. Zira bu terazi bu kadar sikleti çekmez dediler. Yani Cenab-ı Hakk'ı ihata etmeye, Cenab-ı Hakk'ı e, Cenab-ı Hakk'ı künhüyle anlamaya girişmek elbette ya vahdet-i vücut olursun ya da tımarhanelik olursun. Çünkü künhüne vakıf olmak mümkün değil. Rabbimizin künhüne vakıf olmak mümkün değil. Peygamberler de buna muvaffak olamıyor. Yaradan kendine mahsus özellikleri var. Celal, celali, cemali tecellileri var. Şimdi e, her bir şeyi yaratıyor, ona bir de terbiye ediyor. Onu bir de terbiye ediyor. Ona bir de rızık veriyor. Öyle mi?
Evet.
E bunu ihata etmek mümkün değil ki. Onun için ne yapmış? Aklın alamadığı için, aklı alamadığı için yok demiş ya. Ya hiçbir şey de yok. Her şey Allah. Yani her şey Allah demiş. La mevcude illallah. Her şey Allah demiş. Eğer bunu akıl çemberindeyken söylese mesul olur.
Ama aklı başında değilken tevhid mertebesinde bunu söylemişse kendisine zararı olmaz. Ama aklı başındayken bu sözü söyleyen adam mesul olur. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın yalnız tevhid ismi, Halık ismi, Rab ismi değil, Adil ismi de var, Müzeyyin ismi de var, Mürettip ismi de var, Hakim ismi de var, değil mi? Bunlar da gereğini isterler. Onun için ehl-i sünnet bu noktada aklının ermediği işe kendisini zorlamıyor. Vel ilmi indallah diyor. Allah'ın ilminin, Allah'ın ilmindedir bu diyor. Bizim gücümüz bu işe yetmiyor diyor. Bir noktaya kadardır gücümüz. Ehl-i sünnetin görüşü bu oluyor. Hmm.
Efendim, mevcudatın bir başlangıcı var. Yani kıyamete doğru gidiyor. Yani mevcudatın başlangıcından önce Zat-ı İlahi'nin yani halk ettikleri e, bunları insan aklına geliyor bu meselede.
Mevcudatın,
Mevcudatın bir başlangıcı var efendim.
evet,
Yani ondan evvelki mevcudatın mahiyeti nasıldı? Var mıydı? Nasıl? Bur burada oradan öte gidemiyor efendim akıl.
mevcudatın, me, mevcudatın halkından evvel diyorsun.
Evet efendim.
Dedik ya, evvelhu, ahirhu, zahirhu, batınhu. Hu ya men hu. Hepsi hu, bilinmiyor yani. Bir noktaya kadar. İnsanların terazisi bir noktaya kadar yani. Evet.
Birinci sebep, mertebe-i rububiyetin hallakiyetini azami derecede zihinlerine sıkıştıramadıklarından ve sırr-ı ahadiyet ile her şeyi bizzat kabza-i rububiyetinde tuttuğunu ve her şey kudret ve ihtiyar ve iradesiyle bulduğunu kalplerine tam yerleştiremediklerinden her şey odur veyahut yoktur veya hayaldir veya tezahüriyetidir veya cilveleridir demeye kendilerini mecbur bilmişler.
E onlar akıllarına sıkıştıramamışlar. Ehl-i sünnet sıkıştırmış mı? Sıkışmaz ki, nereye sıkıştıracak? Ehl-i sünnet aczini anlamış. Haddini bilmiş. Sınırını tanımış. Benimki buraya kadar demiş. Buradan yukarısı Rabbime aittir demiş. Bunlar gibi bundan yukarısını merak edip de efendim ya nasıl halk ediyor?
E sen çapın ne? Ne kadar anlıyorsun yani? Yani şu yeryüzündeki hava basıncının atmosferin içerisinde kalmaya mecbur olan, işte böcekten biraz büyük, filden biraz küçük bir mahluksun yani. Ne anlayacaksın sen bu işi? Haddini bilmemek. Ama bu aşk mertebesinde istigrak halinde olursa zarar vermiyor. Akıl mertebesinde olursa zarar verir. Maddiyunluğa gider bu. Evet.
Burada baktım da efendim bu başka bir yerde ki heme os deme, heme ez osti.
Evet. Herhalde burada gelecek veya bundan başka bir yerde, evet. Her şey odur deme, her şey ondandır de. Her şey ondandır. Her şey odur deme. Yani şimdi vahdetül vücutçular çok haksız değiller yani. Haddini bilmezse insan, yani lüzumsuz mal, ne bileyim maneviyattan malaniyatlık yaparsa, yani şimdi senin gözün görmesi nedir? Gözün, gözünden gören kim? Kulağından duyan kim? Bağırsağını çalıştıran kim? Kalbini. Yani insan kökten Allah'ın varlığına batmış yani. Kökten. Tırnağından, saçından, her şeyinden Allah'ın tasarrufunda. Kalbi çalıştıran ne? Bağırsağı çalıştıran ne? Mideyi çalıştıran ne? Yani böbreği, ilahir, karaciğer, şu kadar et parçası, şey, kan parçası bütün bedeni yapıyor. Yani bu işte teslimiyet göstermezsen, La ilahe illallah, eyvallah çekmezsen, o zaman iz, yani bunu izah etmeye kalkarsan, anlamaya, anlatmaya çalışırsan, ya her şey Allah'tır diyeceksin. Bizim Sadi Baba'nın şey yaptığı gibi, e, şeye gitmiş bir dergaha. Allah taksiratını affetsin. <laughs> Şimdi bir dergaha gittim diyor. Oturdum diyor. Namaz kılmışlar herhalde. Ben oturdum diyor. Birisi bana doğru namaz kıldı. Her, kıbleyi, herhalde kıbledeyim ben dedim diyor. Yan döndüm diyor. Herif diyor namazda bana döndü diyor. Namaza devam etti. Bir daha döndüm diyor, bir daha. Yani bir olan zındık. Ben Beytullah mıyım? <laughs> Sen, sen ne dolaştırıyorsun? Diyor ki Beytullah insan yapmış, sen Allah'ın yapısısın.
Yani tam da adamına göre dönmüş adama. Ben sana <laughs> söyleyeyim mi yani? <laughs> Yani tam isabet etmiş yani. Sadi Baba da öyle bir adamdı yani. İnşallah Allah affetmiştir onu. İşi gücü zordu onun. İtikadi, itikadi yanlışları vardı. Evet.
İkinci sebep.
Evet, şey var mı sual Mustafa Bey?
Var efendim.
Ben bir sual sorayım.
Buyur.
Efendim mesela Risale-i Nur'da e, tasavvuf meslekleriyle ilgili yani memleketimizde Nakşilik, Kadirlik daha revaçtayken üstadımız e, tahşidatla vahdetül vücud üzerinde biraz duruyor. Bunun başka bir hikmeti var mı? Yani müntesibi olmaması mı?
Var tabii, bu maddiyunlar, maddiyunlar vahdet-i vücuttan çok istifade ediyorlar. Nakşi'den, Kadiri'den öyle sapıklık az oluyor. Ama vahdetül vücutta eğer sekir halinde o sözü söylemezse, o itikatta olmazsa, ayıkken, aklı başındayken söylerse maddeye ebediyet izafe ediyor. Madde Allah'tır diyor. Onun için tam bir maddiyun oluyor. O hastalıktan dolayı onu alıyor öyle. Evet Mustafa Bey, gördün mü bana?
Anladım. Efendim onun için mi geniş dairede e, geniş da, e, geniş daireye çıkma dediği boğulursun dediği bu oluyor o zaman.
Hı? Evet. Tevhidden o dediği başka yer yani başka iş. Bu değil. Ali Hergu Muhiddin Arabi'nin hali şeriata ters değilse neden en az beş yüz alimin o adamı tekfir ettiği söylenir? Bir tarikat ve tasavvuf adamı bir tasavvufçuya bu kötü adamdır ya da o kötü adamdı demez. Çünkü dinleri aynı, yani dinleri tasavvuf dini. Tasavvuf din değildir bir kere, tasavvuf dini değildir yani. Tabir yanlış. Bu dinde şey, şeyhin gaybı, gaybı bildiğine ve kainata tasarruf et, tasarruf yetkisine sahip olduğuna inanır. Böyle inanan varsa o imanını kaybeder.
Evvela o tasavvufu bilmiyor, tasavvufu dalaletle karıştırmış o. Gaybı Allah'tan başka hiç kimse bilmez. Şeyhi de bilmez, padişahı da bilmez. Kainatta tasarruf yetkisine yalnız Allah güç yetirir. Bu hususta Kutb-ı Azam, Kutb-ı Medar Hazretlerinin bir vazifesi vardır. Yani bu sen söylediklerin tabirler yanlış. Evvela tasavvuf bir din değildir. Yani İslam dininde bir anlayıştır, bir yoldur. İslam'ı daha güzel yaşamak için buldukları bir yoldur. Tasavvuf dedikleri budur. Yoldur yani, din değildir. beş yüz alim o adamı tekfir etmiş. beş yüz alim dediğin bin beş yüz senedeki İslam aleminde devede tüy bile olmaz. Demek ki beş milyon alim de iyi demiş. Yani beş yüz alim kötü demişse beş milyon alim de iyi demiş. İlim meselesinde tekfir olunmaz. Adamın inancı küfre girici değilse ilim serbesttir. Adam öyle düşünüyor. Adam öyle düşünüyor. Başkası da başka düşünüyor. Yani İslam'da ilimin tahdidi yapılmamıştı. İslam, İslam sınır konulmamış ona. Yeter ki dalaleti teşvik edici, dinden çıkarıcı işleri olmasın. Muhyiddin Arabi Hazretleri de bizim seviyemize gelmeyen bizim dediklerimizi tekrar etmesin diyor. Baştan ikaz ediyor. Yani siz şimdi diyorsunuz ki Muhyiddin Arabi Hazretlerinin hali şeriata ters değilse, Muhyiddin Arabi Hazretlerinin yanlışı ilmi değildir, fikri değildir, keşfi değildir. Buyur, meydan açık. İlimle konuşmayacak, fikirle konuşmayacak, keşfen konuşmayacak ve İmam e, şeyin Muhyiddin Arabi Hazretlerinin kusurunu söyleyecek. Bu mümkün değil. Demek ki bu iş çok ince bir mesele, çok yüksek bir mertebe. O mertebede, o mertebeye gelmeyenin bu işte laf etmesi kendisine, imanına, itikadına zarar verir. Sana tavsiyem de Ali Hergu, bir ilmihal kitabı aç, ona bak, bizim yaptığımız gibi ondan oku.